Berkay neredesin?
Dur bastım.
Tüneli atamadım C T.
Attım ben onu.
Short var lan, short varmış, ondan satayım.
Tünel var bir.
Aklım.
Smoke'ladım gösterdim.
Yedi.
Berkay dön buradan, Emre'ye yardım et.
İki short kanka.
Kanka anneni yiyeyim.
Beni bilmiyor, dur dur.
Mid oynadı. iki mid, iki mid, iki mid, iki mid. iki mid, mid oynuyor, mid oynuyor. Kırık geliyor, kırık geliyor mid.
Abi. Geldi. Kanka neredesiniz siz ya?
Sarı adam sarı.
Kırık öldü. Mid bir tane daha var, mid bir tane daha var. Kısa döndü o.
Neredesin?
Kanka ben long'tayım.
Şu kısa döndü.
Canlarınız bir.
Bomba kuruldu.
Alfred kanka bir de sarı. İki sarı rampa bekledi. İki rampa, diğerinin infosu yok.
Evet.
Nasıl?
Abi elektrik dediğiniz bilmiyor ya.
Gladio kazandı.
Kanka. Emre sen tutacağın yerden long yakınım zaten kanka.
Kanka ben
Bomba bölgelerini koru.
Long giremezler.
ondan korkuyorum niyeyse bilmiyorum.
Mid smoke kanka.
Amanı siktim Simon nerede unutuyorum. B'ye gitmem ya.
Al işte.
Mid geçti mi? Mid öldü.
Sarı
Kısa var. Kısa Xbox.
Ben de ben de. Ya işte ben de bundan korkuyorum ya.
Anneni yiyeyim kör oldu.
Aptal evladı ya.
Kısa.
Kanka.
Kısa var abi.
Kısada doksan dokuzu var.
Side koştu kanka.
Koş koş. Bir can.
Evet.
Zula kazandı.
Kanka ben mid smoke atmayı unutuyorum, pardon. <clears throat> Berkay long'dan pushlama kanka.
Bomba bölgelerini koru.
Mid iki mid koşuyordu. Çok seri kısa başı bomba attı. Kısa başı yemedim.
Long var. Şey short ne long kanka. Short bir dead.
Double door, double door. Abi mermisinden gitti adamın.
Mid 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 var bir tane.
Short bir tane daha var. Geliyor.
Mid kısa döndü herhalde.
Short pikliyor.
Kısa bir de.
Gösterme oğlum hele.
Kanka Berkay böyle yapacaksan ben hiç long gelmiyor.
Zula kazandı.
Ben direkt mid'e geçiyorum. Ben info vermeden oynayayım o zaman bak dünkü gibi.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de siklemiyor ya bak.
Long yedi, long yedi, long yedi. Long'u tutun bak.
Öldü bir bir tane daha var double door.
Bomba bölgelerini koru.
Geldim smoke.
Geldi.
Yani.
Bir.
Tünel var lan, tünel ses.
Tünel var, bekle.
Bombanı attım tünele. Oyna vuram.
At.
Patladı.
T beş.
Yemedi. Yemedi.
Alt tünel. Üstüne öldü.
Mid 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 hızlandırdı. Mid mid. Mid mid kapı girdi, B kapı.
Alt tünel var bir de.
B kapı mı?
B site'de şu an, B kapı girdi, B site. Beyaz kutu.
Bomba atıyor beyazdan.
Beyazda.
Mid var mı? Bakamıyorum ki ya.
Mid'de vardı bir tane. Berkay dönmen lazım.
Öldü bir.
Adam çöp zoom tutuyor biliyordum ya. Kısa başı.
Adam mid mid down B yok ki ya.
Kısa başı diğeri.
Var oğlum.
Mid o kısa. Bir kısa yaptılar. Ya da aynen.
Alt tünel biri. Helal.
Gladio kazandı.
Berkay kanka dinlemeyeceksen.
Berkay kanka konuş.
Ne?
Kanka Berkay dinlemiyor ki beni.
Konuş kanka konuş konuş.
Bomba bölgelerini
Adam mid'de diyor.
Kanka adam konuşmuyor ki, double door'a gidiyor, info bile vermiyor Burak.
koru.
Diyor, görmüyor musun?
Ya geri zekalı üç eldir double up pushluyorsun.
Aynen kanka.
Ben sana ne diyorum? Pushlama, long'da bekle diyorum.
Dön yemedi.
Oynayacağım oyunu Berkay'a, ben gidiyorum biraz.
B'ye bomba atıyorlar. Kısaydı.
Short var, short var. Bomba atacak short ya.
Tünel atayım mı bomba?
Short var her türlü info. Öldü.
Tünel attım.
Kısa. on can.
Ben kısaya al uzun ben.
Öldü.
İlla push taraf oynayacağız amına koyayım.
Zula kazandı.
Berkay ne info veriyor ne bir şey yapıyor.
Aynen kanka.
Dinlemiyor.
Aynen.
Bomba bölgelerini koru.
Bak Berkay böyle yapacaksan siktir git kanka. Lütfen.
Giderim kanka.
Zaman ayıracak vaktim yok sana amına koyayım.
Aynen.
Attım long. Yedi yedi.
Ege gelsene tünelden.
İkisini de.
Ege tünel gel.
Gel. Helal.
Gel alta doğru gel. Info.
T-Base
Bir de bana diyor.
Camiye
kanka.
City city city.
City mi?
City city city'den kesiyor elli can.
T kanka T.
Ege.
Kendi basasında, kendi basasında.
Kısa geliyor.
Evet.
Yok hayır orada. Evet.
Long dikkat.
Emre'ymiş bu.
Helal.
Evet.
Zula kazandı.
Ben Berkay'ı mutladım bu arada, haberin olsun.
Aynen. Kendisi rushlıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Uğraşamam amına.
Çoluk çocuk oynuyor.
Bir de sesi ben attım. Sal.
Boşuna zaman. Boşuna zaman ayırıyoruz.
yirmi canım var.
Long attım yemedi.
Sonra Berkay maçı sattı oluyor Emre bak.
B'ye bomba geldi bir.
Kendisi rushlıyor Ali.
Bir bez iki.
Attım tünele bomba. Tünel iki yedi.
iki var tünel.
Gel.
Mid'i kısaldım, B'ye geçiyorum. Mid'e dönsene Burak.
Short, short yakınım.
Xbox'a dön, B Xbox.
Oynarsa söyle.
Tamam.
Otopark iki. Bir tane daha var. Öldü.
Tünel vardı değil mi?
Tünel yok yok şu anda.
Bir tane daha otopark. O da öldü.
Mid bir galiba.
Alt, alt tünel. Alt tünel. Üstüne çıktı. Önünde bırak. Helal.
Alt tünel de altmış can. Evet.
Zula kazandı.
Devre. Roller değişiyor. Bombayı kur ve patlat.
Bak alt tünelden kısaya gel. Kısa uzun koy direkt.
Tamam.
Midi tarasana zaman.
Geçiyor.
Tamam.
Mid sağ yedi, mid sağ yedi bomba attım.
B'ye bomba atıyorum direkt sayda.
Mid sağına ben de attım bombayı.
Berkay geldi.
Kısa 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 mer altı, kısa mer altı yatıyor. Geri kaçtı zeytinlik.
Geri kaçtı, geri kaçtı.
Tabii. Öldü.
Söyle. A plant.
on canım var.
Bir dakika. B dönüyor. Kurmayın sakın. Sakın kurmayın.
Traktör arkası A plant.
Bırak arkası.
iki B, iki A. Kısa açılmış zayıf. Fıçıdan. Geri kaç. Kısa geldi.
Ege bekle Ege.
Üçü dağda, üçü dağda.
İki sniper Emre.
Bir dakika kanka, bir dakika.
Bomba kuruldu.
Göster.
Dedim. Amına kodumun karı çıkmıyor ki önceden ya. Hemen hızlı çıksa döneceğim zaten.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Tünelden hızlıca koşsanıza kısa biriniz.
Mid sol girdi.
Koştum abi.
Mid sağ. Sağ.
Bir mid, bir B.
Mid sağ var. Mid sol geçti.
Mid sol, mid sol.
Attım mid sola bomba. Berkay vurdum.
Kapı. B kapı, B kapı girdi. Plant, plant, biri B plant, biri P plant'te.
B, B bile onun.
Öldü B.
B'deki öldü mü?
B, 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 B boş.
Tamam. Girin abi.
Mid.
Mid ölü.
Mid, mid, mid.
Bomba kuruldu.
Kapı ölü. City.
Tamam bekle.
Mid, ele, mid kapı elli can. kırk elli öldü. Helal.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
B kaç?
Bir, mid bir gördüm. B bir gördüm. Kısa yakın.
Plant yedi bomba.
Uzun yakın, uzun yakın.
Öldü.
B tünel yakın.
Geldim. Tünel yakın mı?
A plant bombaydı.
Tünel kanka girişinde ses verdi. Dikkat et.
B öldü gel. City mid mid o da öldü gel.
Solda büyük ihtimal.
A boş. Kuruyor mu?
Helal olsun be.
Helalsin.
Kısa kısa olabilir bu.
Kurdum ha gel.
Kısa mer altı.
A kurdum gel.
Bomba kuruldu.
Ananı
Zula kazandı.
Hadi Ege oğlum.
Bombayı kur ve patlat.
Ne oldu ne?
bir şey yok.
Yok abi, ben de herkes tek girmeyeceğim ya. Ben hep böyle oluyor. Herkes tek yok olmuyor.
Ay iki mid kesiyor.
Alışırsın kanka.
Mid sol mid sol geçti B plant. Mid sağ var.
Yavaş yap. Kısa yap.
Kırık da B öldü, B öldü.
Mid sol mid sol mid sol traktör önü.
Bir sol öldü.
Traktör önü vardı.
B kurdum.
Kur.
City geçmiş olabilir, dikkat et.
Sus. Kısa.
Bomba kuruldu.
O da var.
Bomba tünel kapalı.
Abi mid, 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 mid.
Mid altmış altı canı var. Tünel tek verdi, mid oynuyor.
Yani.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Geldim. Misafirden de para kopardık. Dönüş çıktı. elli abi, elli atalım şunları. Adamlar tam.
Şu klan şeyini nasıl sıfırlayacağız lan? Duyurularını.
Şeyden adı nedir?
Ya F K.
Alo.
F beş vermiş ama.
Dur bekle Ege gelsin.
Kim gelsin ya?
Ege.
Ya hazır vermiş oğlum ya.
Hazır verip geliyorum dedi ya.
Tamam siz verin kanka, şimdi gide timing atar hadi.
Go.
Bırak.
Smoke'u unutmayın bak.
Bırak unutuyor kanka.
Emre F beş çek ver.
Bırak çantaya girdi ama.
Go go go. Silah sürelerine baktım.
E G düştü.
Gelir.
Yani.
Sen bombasın mı?
Ha?
İş yok. Gel ya.
Kanka yok vallahi bak herkeslik beni çok bozuyor ya. Herkeslik çok bozuyor beni.
Ay.
Bomba bölgelerini koru.
Siz.
At. Atsanıza. Ben direkt şey koşayım. B. Bir dakika şunu düzelt.
Öyle. Kısa başı.
Helal.
Mide Smith sol bomba kısa başı öldü.
Helal.
Midi yakın aldım Ege. B'ye al.
Aldım aldım ben B.
De ben aldım.
Kısa.
Double door'da adam.
Kısa bir.
Ben de ben de.
Kısa iki. Kısa iki. Mid'den vurdu. Kısa geldi bir tane daha.
At at oradayım.
Bir tanesi long'da.
Alo H P City atladı.
City atladı bir can. City.
Öldü.
Öldü.
Basman long'daydı. Yok şu an.
O da, o da short başı ya.
Short başı dikkat.
Ya gelmiş.
Long kanka.
Bakıyorum short short. Tam arkasını aldım.
Double door içi.
Burak çık. Vur.
Zula kazandı.
Burak bir kapatsana.
Burak mid smoke.
Bomba bölgelerini koru.
Ege direkt içeri girip sisi atıyorum ben B'ye.
Double door attı ben ya.
Tamam.
At kanka. Attım da olur. Yedim bakıyorum. Yemedi ama dikkat.
Tünel.
Tünel ses.
Tünelsiz. Bombayı yedi.
B giriyor, B giriyor, B giriyor.
B.
iki girdi, iki B, iki B.
Arkandayım, destekleyeyim.
Mid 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 kırık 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 kırık.
Helal.
Kanka ekip ya hadi artık.
Öldü bir de.
Sen tam
Kırık.
Kırık gelmiş. Kırık.
Kırık atladı. B S
yardım edin.
üç, iki, bir bas. Helal lan size.
Zula kazandı.
Güzel oynadık ha. Vuran bu vurayım bu arada.
Aynen.
Bomba bölgelerini koru.
Berkay.
Yok frambuaz bu.
Mitsis ben attım. Buraksal ben attım sisi.
Tamam.
Direkt sis at.
Kısa kısa başı kesiyorum. B S attı.
Long attım.
Aa, altıma bomba attı. Bir canım var. Geri kaçtım ben bir de öldüm. Smoke öldüm.
Ne girerler ya. Bek bırak gel bırak gel short bak.
Kısa iki üç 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 kısa üç kısa üç kısa üç kısa üç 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 üç.
Kısa mı kısa mı?
Bir tane de mid vardı. Kısa üç, bir tane kısa.
Kısa girdi bir. Kısa iki.
Helal. Bir tane daha var. İki kısa, ikisi de kısa.
Attım kısaya bomba. Yemedi.
Ninja. Helal. Uzuna dikkat et.
Kısa başı. Kısa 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 kısa.
Savaşı.
Tamam sakin. Bıra Beko B git.
Bu da kısa.
Alttan.
Ses verme.
Versin bırak. Short sürükleyeceğiz kanka, ben de vuracağım. Bak short'tan döndü işte <laughs> amına oğlum. Bir de bakacağım kanka, bekle. Sen B'de dur. Beko B mid'den girebilir yani time giyebilirim. Amına ke.
Zula kazandı.
Tamam.
Ben dedim short tutarım diye benim bana
Bomba bölgelerini koru.
Long atıyorum. Attım. yedi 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 yedi. İkisi long yedi.
Double door.
Helal oğlum be.
Helal. Tünel bir.
Double door.
Short bakıyorum.
Double door arkası var.
Helal.
Güzel.
Short.
Kısa başı.
Kısa başı mı? Yo.
Sanki.
Ben short Meral dikkat.
O zaman short mu?
Meral dikkat short Meral.
Şimdi öldü.
Yani.
Zula kazandı.
Söylesenize oğlum kısa başındayım alttaydın ya.
Ben kısa başı sandım.
Bomba bölgelerini koru.
Ben de sandım ses gelince.
Ben mid piklemi çöpü kesiyorum ya.
Long attım. yedi yedi long yeni yeni beyler long dikkat. Short bakıyorum.
Bir de bu sefer sizden al.
Bir Xbox öyle.
Alt tünel.
Short değdi. Ölmedi. Short var haberiniz olsun ha. Short başı da var galiba.
Alt tünel tarafı var aynen.
Alt tünel dikkat. Yani B dikkat.
Xbox çıktı mid. Mid öldü bir. Mid kısa baş tarafı.
Helal.
Kısa baş kısa tarafı kısa kısa.
Tamam göster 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 göster.
Zorlama.
Göstermiyorum göstermiyorum.
Ee, Xbox çıktı galiba ya.
B bir öldü.
Helal. Xbox çıktı aynı.
Helal.
Short.
Smoke'unu attım B'ye. B'ye smoke'unu attım, rahat oyun.
At.
Double door arkası.
Şu çocuğa söyleyin açılmasın.
Tamam.
Ee, şeyde. Short girdi. Ananı satayım ya.
Diğeri iki.
Buran iki short, iki short, iki short, ikisi de ikisi de short.
Tamamdır.
İkisi de short.
Kısa.
Microphone activated.
Kısa da.
Info.
Kısa kanka kısa.
Öyle.
Hele.
Helal.
Zula kazandı.
Oğlum mikrofonum kapalıymış benim.
Şu Berkay söyleyin long'tan açılmasın.
Kanka açılırken söyleyin long açılıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka çocuk kendi başına koşuyor koşuyor koşuyor. Yani
Attım long bomba. Yemedi. Hemen dikkat.
A site bomba atılan yeri kesiyorum.
long bomba attı. Traktörün bomba attı daha doğrusu.
Short, short rush bombası at.
Atayım mı short'a?
At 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 at.
Long yakın.
At Ryan at Ryan at.
Dur bekle.
Ryan çabuk at artık.
yedi yedi tamam. Xbox tarafı.
Doğduğu yerde, mid doğduğu yerde.
Çıkmıyor kısaya.
Kendi base.
Öldü bir short. Bir
Berkay görmedim.
tane daha olması lazım short.
Long var kanka, long double door içi.
B Xbox yemedi, B Xbox.
E, short smoke geldi.
Mid Xbox yemedi.
Kanka short smoke geldi. E, site atlayabilir. Burak gel. Burak gel. Bir şey o da
İki atlarsa söylesenize bana, ben onu öldürürüm. Mid hızlı, mid hızlandırdı, mid hızlandırdı, mid hızlandırdı.
Mid hızlı.
Double orada adam.
Geri kay elde öyle.
Öldü bir.
Bir daha var mı?
Emre kısa bak.
E, short.
Kısa girdi bir ölü.
Helal.
B bomba geldi.
Geldim B'ye. Mid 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 mid. Öldü.
Short var. Last short beyler.
Short.
Last short dönüyor dönüyor dönüyor. Vurun onu. Helal.
Kısa da.
Kısa başı. Kısa kısa.
Helal.
Helal lan size.
Öldü hala.
Zula kazandı.
<clears throat>
Bunlar boğuş atmaz burada.
Atar atar.
Bomba bölgelerini koru.
Mid smoke attım kanka.
At.
At.
Ege sisi at.
Microphone muted. Microphone activated.
Sen sis at. Gel.
Gelin.
Gel.
Long bombanızı attım.
At oraya sis.
Yedi yedi yedi.
Double door var dikkat.
At.
Burak geri gel.
Bir tane daha Emre yakın yakın.
Tamam sakin gel. Gel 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 gel. Öldü bir.
Short attım.
Kısa bakıyorum, kısa bakıyorum, kısa bakıyorum.
Bak bak ben kısa göstermiyorum kendimi.
Tamam.
Bir tane daha var. Direkt ince.
İki var galiba. Bir var Emre, bir. Tamam kısa dönsen, kısa dönsen.
Tamam dönüyorum.
Kısa görmüyorum, yok yok kısa yok.
Ama long bakma, long gösterme.
Tünel var bir.
O iş bir sıkıntı işte kanka. O yüzden şöyle o zaman şurada.
Geldi long yakın, traktör aks.
Ay.
Ege dön dön. B'ye sağlıyor gel.
İki, iki, iki galiba long, iki long galiba.
Tamam saldım B uzun gözüküyor.
Midi kes.
Mid yok, mid yok, mid yok.
Kısa girdi, kısa girdi.
Kanka short. Kanka.
Timing.
Ya abi anın.
İki long bir kısa. Traktör aks. Girdi rampa.
Long geçti.
Bırak bırak.
kırk beş can. Aynen.
Nice try, nice, güzel.
Gladio kazandı.
Ay.
Bomba bölgelerini koru.
Attım mı smoke?
Tünel pushlayacağız Ege gel.
Geliyorum.
Girdi long, iki long, iki. Bir tane daha, iki tane daha, iki tane daha, iki tane daha.
Dikkat dikkat.
İki daha, iki tane daha.
Emre uzun.
İki tane daha long.
İkisi de uzun.
Üç, üç long, üç long. Koş, koş, koş.
Koş.
Uzun git kısa başının arkasına.
Bir tane daha.
Yakın mı?
Yakın, yakın, long yakın. Diğeri de pitte.
Pit pit pit.
Traktör arkası öldü.
Helal lan.
Helal lan size ya.
Zula kazandı.
Şu şu
Yatıyorum beyler ben bırak.
Bomba bölgelerini
bota söyleyin
B büyük ihtimal.
koru.
ee, pit koşsun.
Büyük ihtimal B.
Şu bot, bota söyleyin pit koşsun.
Pit koşacak mısın belki?
Long yemedi beyler. Ama girdi. Bir dikkat.
Tünel bomba geldi. Mid var.
Mid yok.
Tünel esi.
Mid yok, mid yok. Kısayı alsana Emre. Emre kısa uzun uzun.
Ya sağ. Ölmüyor. altı can long'daki ölmüyor. altı can
Hızlandıracaklar buraya.
Bir tane mid var.
Bak traktöre aim koy.
Geliyorlar bak. Aa geldi. Traktör arkası geçti.
Burada bir yerde bir tane.
altı can altı. Tek tek.
Info.
E, traktör arkası.
Traktör arkası.
Tara.
Yakın öldü.
Balkon.
Balkon.
Dönüyor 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 dönüyor.
Diğeri kaçıyor. Mid'e atladım ben direkt.
Bomba kuruldu.
Ne?
Kurmuş.
Adam B'ye kurmuş ama.
City'den döndü.
Bir Beyza. Girin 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 girin.
Kırıktan ses veren.
Tamam dur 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 dur.
Çöz.
Açığa kurmuş çözüm.
Helal.
Aynen.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Helal.
Bombayı kur ve
B vuruyor mu?
Burak alt tüneli.
patlat.
Yavaş zoom koy bak. Zoom koyacak o belki. Berkay bomba harcama bekle. Berkay girme. Bekle.
B yok oğlum lan B yok B yok.
Alt tünelden kısa kur. B yok oyna oyna.
Ha bir B bir B bir B bir B bir B bir B bir B.
Tamam gel. Side attım.
Girin kur bir kur.
Öldü.
Helal.
City öldü. Bir daha City.
City var City.
O da öldü.
Helal. Helal oğlum.
Bomba kuruldu.
Tünel ses var lan. Yok.
Ben geldim.
Uzun açıldı bence bu ya kısa başı. Lan lan vuran atladı.
Kısa. Öldü.
Helal.
Lan sana.
Zula kazandı.
B'ye gidin B'ye gidin B'ye gidin.
Bombayı kur ve patlat.
Gel arkandayım.
Direkt koşsanıza. E, Emre yaralamayı oyna Emre.
Direkt üç üç taarruz yakınız bak. Koy. İkinci sıkın.
Emre yaralama oyna.
Tamam tamam. Ya, yer aldım yer aldım yer aldım.
Vuramadım. Ben vuramadım.
Kaç ya?
iki B iki B iki B. Bir tanesini yaraladım, bir tanesini yaraladım, eleyeceğim.
Tamam gel aldık.
Bir tanesi.
Biri midde abi. Kayda kurdu. Mid mid geldi mid mid geldi mid öldü.
Site'den. Emircan site. B S eline.
Ay yanlış olma.
Öldü. Kapı falan gitti.
City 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 city.
Tamam.
Mid oynadı.
Üçünüz bak bekle. Kim nereye aldığını söyle.
Mid'e oynadı. Altına gelecek Emre.
Kırık bak, kırık bak kapı bende.
Bomba kuruldu.
Tamam tünel önünde.
Kırık girdi, kırık girdi.
Kırık atladı.
Havuzda, havuzda en arka, havuzda en arka.
Sus sus.
Microphone muted.
Evet.
Abi ya nasıl değmedi o ya?
Microphone activated.
Nasıl değmedi o ya?
Diyorsunuz değil mi? Berkay kapı bakıyordu.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Berkay.
Hı?
Nereye bakıyordun sen Beset'te?
Kırık bak.
Bombayı kur ve patlat.
Evet, canı bir gibi. Alt tünele inin bak. Alt tünele inin. İki kişi koşun. Alt tünel koş.
Vurdum. Ay kafa
Vurdum.
Kısaya.
attım hatta galiba.
Ben ayak vurdum, ben ayak vurdum. O, o üç canı falan var.
Sen daha iki B, gene iki B. Gene iki B. Havuz bombası atacağım. Beni short'tan koruyun.
Mid sol. Berkay koş mid sol.
Bekle, havuz bombası atacağım.
Buradandır abi. Sol sol. Mid sol bir can.
Havuz yedi, havuz öldü, havuz öldü, havuz öldü.
Mid. Mid sol yakın bir can. Ege orada bir can.
Mid sol öldü.
Öldü.
Ne bayağı B kanka.
A.
Alo.
Alo.
Gel koyacağım yanına.
Helal.
Zula kazandı.
Ne iki B dedim.
Maçı kazandın.
Tam iki B dört.